Bugün sizlerle vücudumuzun komutanı olan tiroid bezlerini konuşacağız. Tiroid bezlerimiz evet vücudumuzun komutanı. O ne kadar iyi çalışırsa bütün organlar o kadar mutlu mesut çalışıyor ama komutan çalışmayı durdurursa bütün organlarda bir rehavete sürükleniyor. Tiroid bezleri dediğimiz işte bu komutan organımız boynumuzun önünde iki tane ceviz büyüklüğünde bir organdır. Ve bunlardan bizim vücudumuzun çok önemli olan hormonları T üç ve T dört dediğimiz iki tane işçi hormonu sentezlenir. Ve bu işçi hormonlar bizim bütün vücudumuzun doğru düzgün çalışabilmesi için vücudumuzu alarma geçirirler. Bu T üç ve T dördün bir de beyinden salgılanan bir patronu vardır. Biz bunlara T S H hormonu deriz. Bazı durumlarda eğer tiroid bezlerinde az çalışma olursa bu tiroidlerin patronu olan T S H hormonu, beyinden salgılanan T S H hormonu daha çok çalışmaya başlar. Ve T S H yükselmeye başladığı zaman biz deriz ki bu insanlarda tiroid bezi az çalışması var. Tiroid bezi az çalışmasının aslında dört büyük nedeni var. Bunlardan bir tanesi Hashimoto hastalığı dediğimiz, eminim birçoğunuz yabancı değilsinizdir. Vücudumuzda tiroid dokumuza karşı oluşan antikorlar nedeniyle ortaya çıkar. Bu antikorların birinci hedef yeri tiroid bezleridir. Başka bir organla direkt zararları yoktur. Bu antikorlar gelir ve tiroid bezinde bir harabiyete neden olurlar. İlk başta hızlı tiroid çalışması, sonra normal tiroid çalışması, sonra da kalıcı olarak tiroid bezinin az çalışması ortaya çıkar Hashimoto hastalarında. Tiroid bezlerinin az çalışmasının nedenlerinden biri de İyot tüketilmemesidir. İyot bizim yediğimiz yiyecekle vücudumuza giren bir mineraldir aslında. Hani çilek, domates gibi yiyeceklerde olsa da bunların bizim yiyecekle vücudumuza girmesi aslında biraz minnak. O nedenle Sağlık Bakanlığı bin dokuz yüz seksen yılında bütün tuzlara iyot ekledi ki hepimiz iyodu yeteri kadar vücudumuza alalım diye ve gerçekten bu ekleme sonrasında ülkemizde guatr ve tiroid bezi hastalıklarının görülme sıklığı oldukça düştü. Üçüncü nedeni iyot eksikliğinden sonra tiroid bezine geçirilen enfeksiyonlar, dördüncü nedeni de baş boyuna uygulanan radyoterapiler ve cerrahiler sonrasında tiroid bezlerimizde az çalışma ortaya çıkabilir. Peki tiroid bezlerimiz az çalıştığı zaman vücudumuzda ne olur? bir. Halsizlik, yorgunluk, vücudunuzda şişmeler hissedersiniz. E, kaşlarınızda dökülme, saçlarınızda dökülme, vücutta şişlik, kabızlık gibi problemler yaşayabilirsiniz. Kilo artışı yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte kan yağlarında yükselme, tansiyonlarda yükselme, özellikle adet kanamalarında uzamalar ortaya çıkabilir tiroid bezi az çalışmalarında. Hatta ben bir gün bir hasta görmüştüm. E, hastanın kan yağları son derece yüksekti ve hasta kan yağlarını düşürmek için iki tane ilaç kullanıyordu. Buna rağmen dirençli bir e, kan yağı yüksekliği söz konusu olarak düşünülürken e, dedik ki bu hastanın bir check-up'ını yapalım, bir tiroidlerine bakalım. Tiroidlerine baktığımızda hastada ileri derecede tiroid bezi az çalışması gördük ve tiroidlerini tedavi ettiğimizdeki de kan yağları otomatikman düzelmişti. Yani tiroid kan yağlarından tutun, tiroidden çıkın, kadınlardaki adet kanamalarına kadar bütün vücudunun bu nedenle komutanı diyoruz. Şimdi gelelim iyot meselesine. İyot gerçekten çok önemli. Dedim ya, bin dokuz yüz seksen yıllarında Sağlık Bakanlığı'nın e, tavsiyesiyle Türkiye'deki tuzlar iyotlandı. Her eve iyotlu tuz girdi ve insanlar iyotu alabildikleri için de guatr hastalıkları, gebeliklerde düşük, çocuklarda büyüme gelişme geriliği gibi problemler daha az görülmeye başlandı. Ancak ne yazık ki son yıllarda bu sağlıklı ve organik beslenme adı altında daha sağlıklı tuz yiyelim derken organik tuzlara doğru bir yönelmeye başladık. Burada çok dikkat etmek gereken bir nokta var. Eğer aldığınız organik tuzun içerisinde iyot yoksa bu iyot eksikliğine bağlı tiroid bezi az çalışması yapabilir. Aman ha aman dikkat. O nedenle bir tuz alırken mutlaka üzerinde iyotlu tuz yazan tuzu almaya e, özen gösterin. Peki kimler iyotsuz tuz, kimler iyotlu tuz kullanacak diye baktığımızda tiroid bezi çok çalışanların iyotsuz tuz kullanması gerekiyor. Çünkü iyot zaten e, tiroidi çalıştıran bir e, mineral olduğu için fazla iyot aldığımızda bu sefer daha fazla tiroid bezi çalışabilir. O nedenle bu hastaların iyotlu tuz kullanmaması lazım. Onun haricindeki bütün insanların tiroid bezi az çalışsa dahi hasta ilacını düzenli kullandığı müddetçe iyotlu tuz kullanması gerekli olur. Peki kimler iyotlu tuz kullansın? Bütün sağlıklı insanların iyotlu tuz kullanması gerekiyor. Özellikle çocukların ve gebelerin mutlaka iyotlu tuz kullanması gerekiyor. Özellikle gebelerde ilk üç ayda bebekte tiroid dokusu oluşmadığı için anneden geçen tiroidle bebek büyüyor. Eğer siz iyotsuz tuz yerseniz özellikle gebelikte ya da bir tiroid problemi yaşarsanız bu da düşüğe neden olabilir. O nedenle gebelerde, çocuklarda, sağlıklı insanların mutlaka iyotlu tuz kullanmasını tavsiye ediyoruz. Tiroid hastaları nasıl kilo verecekler? Tiroid hastaları da tıpkı sağlıklı insanlar gibi, hiçbir hastalığı olmayanlar gibi kilo vermek için özen gösterecekler. Peki bunun için ne yapacaklar? Bir, abur cuburları, fast food ürünleri, dışarıda yemeleri bir minimalize edeceğiz. Hayatımızdan çıkaracağız. İki, günlük yaşamda mutlaka hareketli olmaya çalışacağız. Günde sekiz on bin adım atacağız. Bedenimizi besleyeceğiz. Tiroid hastaları da bunu yapacak. Üç, özellikle şekerli yiyeceklerden uzak durmak gerekiyor. Özellikle tiroid bezi az çalıştığında bu diyabeti de beraberinde getirebilir. Diyabet obeziteyi beraberinde getirir. Obezite beraberinde yumurtalık kistleri, polikistik overi beraberinde getirir.
Böyle yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurtadan derken bir sürü problem aynı anda ortaya çıkabilir. O nedenle şeker içeren yiyecekleri hayatınızda çok minimalize edin. Tatlı, kek, kurabiye, limonata, dondurma seviyor musunuz, yiyor musunuz? Hani ayda yılda bir kere defa şeklinde oraya mutlaka bir limit koymanızı tavsiye ederim. Tiroid hastalarının en çok kafasındaki soru şudur. Ay bana tiroid hastalığı teşhisi koyuldu, ben artık lahana, brokoli, karnabahar yiyemem şeklinde hemen bir savunmaya geçerler. Ee, işte kara lahana, turp, lahanagiller, brokoli, karnabahar her ne kadar guatrojenik olduğu bilinen yiyecekler de olsa siz bunları bir günde oturup beş kilo yemediğiniz sürece sizin guatrınıza herhangi bir zararı olmaz. O nedenle haftada bir ya da iki kez gayet güzel bir porsiyon sağlıklı olarak lahananızda, turpunuzu da, brokolinizi de yiyebilirsiniz. Bunu düşünene kadar bundan önce hazır yiyecekleri, dönerleri, İskenderleri, köfteleri, sucukları, işlenmiş etleri, e, pastane ürünleri aslında öncelikle hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Su içmek önemli. Tiroid kanlanmasını artıran en önemli elimizdeki verilerden bir tanesi su içmek. O nedenle günde sekiz on bardak su içmeye özen göstereceksiniz. D vitamini bütün metabolizma gibi tiroidler için de çok çok önemli. O nedenle özellikle güneşli havalarda saat on bir ile üç arasında kolunuzu, bacağınızı, yüzünüzü demiyorum çünkü yüzler leke bırakabiliyor. Birebir güneş ışığına bırakacak şekilde D vitamini almaya çalışın. Eğer D vitamini alamıyorsanız da hekiminize danışarak kış aylarında özellikle D vitamini replasmanı yapmaya özen göstermek gerekiyor. Şimdi özellikle tiroid hastaları, evet biz her şeye çok dikkat ediyoruz. Kilo da veriyoruz ama canımız da çok tatlı istiyor. Bazen kendimize ödül günü yapmak istiyoruz. Bunu ne zaman yapabiliriz diye soruyorlar. Çok sık olmamak kaydıyla mesela tatlı yiyecekseniz eğer bunu ikindi öğününde yemenizi tavsiye ederim. Sütlü tatlı ya da meyve tatlısı olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Ama hangi tatlıyı yerseniz yiyin yanına bir bardak sütlü kahve içmenizi ayrıca bir öneririm. Çünkü yanına sütlü kahve içtiğinizde yediğiniz tatlının miktarını da daha az yiyebilirsiniz. Yağlı tohumlar dediğimiz fındık, badem gibi üç beş tane yağlı tohumla birlikte bu tatlıyı yediğinizde tatlının kan şekerini çok hızlı yükseltici etkisinin hafif önüne geçebiliriz. Sütlü kahve, üç beş badem, yarım porsiyon bir sütlü tatlı yediğinizde akşam belki iştahınız daha az bile olabilir. Ama tek başına büyük bir kase tatlı yerseniz kan şekeriniz çok hızlı yükselip ani düşeceği için akşam daha çok yeme isteğiniz olabilir. O nedenle porsiyon kontrolü de yapabilmek adına tatlının yanına sütlü kahve, üç beş tane yağlı tohum koymaya alışkanlık haline getirin. Ve önünüze gelen tatlının da en fazla yarısını, mümkünse çeyreğini yiyerek kulaklarımı çınlatın. Anlaştık mı?